Alo İlyas.
Efendim amirim?
Şermin Şimşek'le bir görüşme ayarla bana.
Bugün için mi amirim?
Evet evet. Bugün görüşmem lazım onunla.
Emredersiniz amirim.
Sağ ol. Dikkat etsene delikanlı.
Pardon bey amca, kusura bakma, iyi günler.
Aldı mı?
Aldı Şule Hanım.
Peki o?
Peşindeyiz efendim onun da. Sizinle gelmemi ister misiniz?
Gerek yok.
Şule Hanım, iyi misiniz?
Gidelim.
Bu arada Hande Hanım bir avukatlık bürosuna gitmiş. Yanında da birisi varmış.
Beni oraya götür.
Allah Allah, hayırdır? Bayram Bey! Komiserim! Allah Allah.
Hayırdır Abdi Efendi, bir şey mi oldu?
Komiserim, e, kapı açıktı. İçeriye seslendim, duyuramadım. E, eve hırsız mı girdi, ne oldu bilemiyorum komiserim. Bu saatte evde de olmazsınız. Size bir haber vereyim dedim.
Sakın bir şeye dokunma. Geliyorum.
Komiserim, aradığımdan beri burada bekliyorum.
Sağ ol Abdi Efendi, iyi etmişsin. Dikkat etsene delikanlı.
Pardon bey amca, kusura bakma, iyi günler.
Şule.
Evet Bayram. Bu ani gelişin neye borçluyuz?
Hande Hanım kızım. Geçen gece olanlarla ilgili pek konuşamadık. Nasılsın? İyi misin?
Hande gayet iyi. Sen emniyetteki işlerini bırakıp ta buraya kadar geldiğine göre çok önemli bir şey olsa gerek. Biz çalışma odasına geçelim istersen ha? Ne dersin?
Abim iyi mi? İyi hayatım. Seni koruduğu için ve sana bir şey olmadığı için çok mutlu. Sen hiç merak etme. Tamam mı? Her şey düzelecek.
Bayram Bey? Ne oldu? Bir şey mi var Serkan'ın davası ile ilgili?
Yok hayatım, sadece konuşacağız Bayram'la.
Yok. Kötü bir haber aldınız değil mi? Bana söylemiyorsunuz. Ne oldu?
Ceren, bir şey yok. İzin ver Bayram Bey'le konuşalım. Olur mu canım?
Ha,
Sen aldın değil mi o dosyaları? Hı?
Evet. Tabii ki ben aldım.
Sen ne yaptığını sanıyorsun Şule?
Ben sadece kızımı koruyorum.
O dosyaları derhal bana geri vereceksin.
Neden geri verecekmişim? O saçma sapan fikirlerine beni rahatsız etmeye devam et diye mi? O hapisteki kadına da gittin değil mi? Her şeyi ona da sordun. Ne oldu ha? Ne öğrenebildin? Bir şey öğrenebildin mi?
Ne çeviriyorsun sen Şule?
Hiç. Hiçbir şey çevirmiyorum. Ben sadece kızımı koruyorum. Bir de yok yere hapiste yatan oğlumu.
Bu ilgili anne numaraları bana sökmez Şule. O zavallı kadını eninde sonunda konuşturacağım.
O zavallı dediğin kadının oğlu gecenin bir yarısı evime girip kızımı kaçırdı. Öldürmeye çalıştı. Eğer bu saçma sapan işlerin peşinde koşmak yerine işini yapsaydın, oğlum o adamın pis canını almak zorunda kalmayacaktı.
Sen, sen neyin peşindesin Şule? Açık açık söylesene. Ne istiyorsun sen?
Şermin Şimşek'i içeriden çıkaracaksın.
Ne? Ne dedin sen?
Şermin Şimşek'in içeriden çıkması için o geceki delillerin yok edilmesi gerekiyor. Onu sen yapacaksın.
Sen delirmişsin.
Hangimizin akıl sağlığının daha yerinde olduğunu tartışacak kadar zamanımız yok Bayram ha? Ne zamandan beri o ilaçları kullanıyorsun? Ha? Ne zamandır var bu hastalık? Emniyetteki mesai arkadaşların senin yavaş yavaş aklını yitirdiğini ve her şeyi unutmaya başladığını biliyorlar mı? Bunu öğrenirlerse ne olur Bayram? Hı?
Beni bununla mı tehdit edeceksin?
Evet.
Sen o kadını niye çıkarmak istiyorsun Şule? Derdin ne?
O kısmı seni ilgilendirmez. Sen delilleri yok edecek misin, etmeyecek misin onu söyle. Yoksa hastalığını herkese söyleyeyim mi?
Sırf işimden olmamak için sana gene alet olacağımı düşünüyorsan çok yanılıyorsun Şule.
Sadece işini değil, torununu da, oğlunun yadigarını, hayattaki tek yakınını kaybetmek istemezsin herhalde, değil mi?
Bunların Murat'la ne ilgisi var?
Gelinin Hayal anladığım kadarıyla seninle konuşmuyor. Torunu da göstermiyor herhalde. Hı? Bayram, Hayal'i iyi tanırım. Çocukluğundan beri tanırım. Eğer o çocuğu sana göstermemeyi aklına koyduysa hayatta yumuşatamaz. Onun velayeti için mahkemeye başvursan hakim gitgide bunamaya başlayan bir dedeye de torununu teslim etmez herhalde. Değil mi? Evet. O yüzden iyi düşün ve bana kararını söyle. Şimdi izninle bazı işlerim var. Lütfen.
Bayram Bey! Bayram Bey! Anne, Serkan'ın davasıyla ilgili kötü bir haber var da bana mı söylemiyorsunuz?
Ceren, bir şey yok. Genco'nun da dediği gibi Serkan ilk duruşmada evinde olacak. Bundan hiç şüphen olmasın.
Her şeyi öğrenmek için bugün yine sen olacağım anne. O Gökhan denen çocukla buluşacağım. Ne yaşadınız, ne biliyor. Hepsini öğreneceğim. İnadına yaşayacaksın. Peki her şeye inat yaşıyor musun anne? Neredesin? Ne yapıyorsun? Yaşıyor musun? Onu bile bilmiyorum. Sana ne olduğunu öğreneceğim. Söz veriyorum. Can borcumu ödeyeceğim. Merak etme. Her şeyi öğreneceğim.
Hande, kızım, ne kadar güzel olmuşsun böyle.
Teşekkür ederim.
Sana bir sürprizim var. Sana yeni bir telefon ve yeni bir telefon hattı aldım.
Ne gerek vardı ki, telefonum var benim zaten.
Kızım, her şey senin iyiliğin ve güvenliğin için. Nerede telefonun? Heh. Evet. Artık buna ihtiyacın yok. Telefonları buna yükleyeceğiz.
Anne.
Ne var? Ne istiyorsun?
Şey... Bugün beni okula sen götürebilir misin?
Bu nereden çıktı Mine?
Ya halamı kaçıran kötü adamlar. Bana da bir şey yaparlarsa. Babam da yok. O yüzden çok korkuyorum.
Kötü adam diye bir şey yok Mine.
Nasıl yok? Halamı kaçırdılar ya.
Mine. Bak benim işim gücüm var, seninle uğraşamam. Şoför amcan seni okula bırakır, hem o korur da seni. Tamam mı? Hadi git.
Ama anne.
Mine, bak daha hazırlanmamışsın bile. Hadi git hazırlan.
Evet. Genco'nun ve bizimkilerin telefonlarının hepsini kaydettim. Al canım. Hande, kızım, benim çocuklarım için yapamayacağım şey yoktur. Biliyorsun değil mi? Çocuklarımın kılına bile zarar gelirse karşılığını bire bin katarak onlara veririm. Hem de hiç sonunu düşünmeden. Merak etme.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.